Убегаешь от меня, смотришь мне в глаза, гра-та-та-та. Я так люблю тебя, моя baby мама. Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада.
Bu yolla denize girmedik mi?
Hadi girelim. Bas. Şaka. Şaka.
Benim hiç şaka değil. Böyle gidersin.
<laughs> Koşa koşa girmemiz yok mu?
Var mı?
Hatta yarışma yapalım ya. <laughs> Arabaya kadar yüzen kazanır.
Allah Allah. Bekle be.
Ne oldu?
Şu ben geçeceğim.
Ya.
Kolaydı.
Kolay mıydı?
Kazandım. Easy.
Bir şey diyeceksin. Bir şey oldu sandım.
Kolaydı. Kolaydı.
Kandırdın beni.
Kolaydı.
Köy başıma kalkay, köy başıma kalkay.
Tamam oldu.
Okan piş piş diyoruz ama seni çağırmıyoruz, yanlış anlama. Kedi hiç çağırmıyoruz.
Oğlum pisi pisi diyeceğim.
He, laf soktum.
Piş piş diye köpeği çağırırsın.
Yok, seni çağırmıyoruz.
Oğlum havlayanı gördüm.
Kardeşim erkek adam havlar var arada. Nasıldı?
Güzel güzel güzel.
Nasıldı? Nasıldı? Nasıldı?
Ben de beğendim, güzel.
Nasıldı? Güzel güzel güzel.
<laughs> Ben kullanacağım arabayı bak. Atla. Bak atla. Bak şimdi. Sana nasıl araba sürülür onu öğreteceğim. Uçurayım seni aslanım.
Hı hı. Aynen. Haklısın.
<laughs> Ya. Korkma bu kadar.
Yavaş. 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 Yavaş.
Ananı sikeyim.
Şşş. O s**tir.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan.
Doktor bey durumu nedir?
Şu an bakamayacağım. Ultrasona gidiyorum. Bir hanımefendinin şeyi var da sürpriz yapacakmış eşine.
Candan önemli olan sürprizler var. Görüyorsun değil mi Laz? Niye bu kadar hızlı arabalar alıyorsun?
Araba hızı için var.
Ha. Hastane kızı. İşte değil mi, evlenmeden olmaz.
İyisin değil mi balım? Peteğim, gülüm, arım.
Mükemmelim. Turda ben hep. Mucuk.
Mucuk.
Hadi bakayım aslan parçası.
Kendine çok iyi bak.
Kendinize iyi bakın. Ya da bakmayın. Bu kimsenin umurunda değil. Bunu da unutmayın. No respect, fuck peace. Hadi bay bay.